Ortak bir duygu hakkında konuşmak istiyoruz. Ders çalışmada isteksizlik. Neden okumak bu kadar zorlaştı ve motivasyon yok oldu? Kısa cevap. Sizin hatanız değil. Bu isteksizlik kişisel bir zayıflık değil, eşitsiz bir savaşın sonucudur. Beyninizle hızlı dünya arasındaki bir savaş. Bu sorunun nedenleri üç ana kategoride özetlenebilir. bir. Cep telefonu ve sosyal medya. Modern dünyada konsantrasyonun ana nedeni ve acımasız düşmanı ile başlayalım. Dijital saldırı ve anlık zevk bağımlılığı. Cep telefonu motivasyonu öldürmenin tartışmasız şampiyonudur. Eliniz her telefona gittiğinde beyniniz bir doz dopamin alır. Bu sosyal medya platformları bize anında ve küçük ödüller vermek için tasarlanmıştır. Bir beğeni, bir mesaj, hızlı bir kaydırma. Bu anlık zevk, ders çalışmanın gecikmiş ödülüyle kıyaslandığında aylar ya da yıllar sürebilir ve not ya da başarı şeklinde ortaya çıkabilir. Aşırı tatlı bir şeker gibidir. Tatsız ama sağlıklı bir yemeğe karşı. Beynimiz bu karşılaştırmayı yapar ve kaybeder. Neden? Çünkü çalışmanın zorluk ve sıkıntı hissinden kurtulmak için hızla dopamin kaynağına kaçar. Cep telefonunuz sessiz bir hırsızdır. Masanın üzerinde olması bile zihninizin bir kısmını meşgul tutar ve enerjinizi baştan çıkarıcı şeylerle mücadele etmek için tüketir. İşte burada gerçek psikolojik savaş meydana gelir, hıza bağımlılık ve sabrı unutmak. İkinci kısım, fiziksel yorgunluk, boş pil ve son olarak fiziksel temellerimiz. Yetersiz uyku, beyninizi yüzde beş şarjı olan bir telefon gibi yapar. Sadece dinlenmeyi arar. Ayrıca sağlıksız beslenme ve yeterli su içmeme vücudun enerji seviyesini ciddi şekilde düşürür. Zihinsel bir maraton için uygun yakıta ihtiyacınız var. Üçüncü kısım, yanlış yöntemler ve fiziksel çevre. Genellikle gözden kaçan bir diğer faktör yanlış çalışma yöntemleri ve fiziksel çevredir. Yanlış çalışma yöntemi, not almadan tekdüze okuma gibi zihinsel yorgunluğa ve isteksizliğe çok çabuk neden olur. Diğer bir neden, belirli bir hedefin olmaması veya çok büyük görünen hedeflere sahip olmaktır. Ayrıca başkalarıyla kıyaslamadan kaynaklanan stres ve psikolojik baskı ile kalabalık veya uygun olmayan aydınlatmada çalışmak konsantrasyonunuzu bozar. Pekala, artık nedenleri bildiğimize göre kontrolü geri alma zamanı. İsteksizliğin tedavisi acil eylem gerektirir. Bu üç altın adım, motivasyon motorunuzu yeniden çalıştırmanın anahtarıdır. Parçalara ayrılmış hedef belirleme. Büyük hedefleri günlük küçük birimlere bölün. Böylece beyniniz zafer ve sağlıklı dopamin hissini yaşar. Sağlık önceliği, yeterli uyku ve sağlıklı beslenmeyi ciddiye alın. Bunlar bu zihinsel savaş için ana yakıtınızdır.